Bize de yol verin ya.
<laughs> Evet Mazhar abi, Özkan abi.
Sesinin rengi çok güzel, çok kuvvetli, harika.
Çok teşekkürler.
Çok rahatsın sahnede. Sanki yıllardır şarkı söylüyormuşsun gibi.
Çok sağ olun.
Bizden çalışırsan çok şeyler öğrenirsin.
Diyorum ki...
Yani bizim mektepten bir kep almanı isterim.
Al bir İstanbul kızı, yanakları kırmızı, sanırım o ses yıldızı, kalplere vur bir zımba, rumba da rumba rumba. Vurdun yani, deldin geçtin. Deldin geçtin. Hakikaten zımbayı vurdun. Bundan sonraki bölümlerde de her şarkında vuracaksın zımbayı, eminim.
Şimdi bazı Arkadaşlar öyle bir geliyor ki zaten ne yaparsak yapalım değişmiyor.
beraber.
Öyle mi?
Öyle. Evet öyle. Ya bazıları çok hazır geliyor.
İnşallah bu da öyle olur.
Hayır değişmiyor ya. Bazen değişmiyor işte.
Şimdi seni mi seçecek bu hanımefendi?
Bence bilmiyorum ben ama...
Hadi Gökhan abi önce sen konuş Gökhan.
Ben konuşmuyorum.
Formalite icabı
Çok beğendiğimi söylüyorum o kadar canım. Ben bir şey söylemiyorum ha.
Yok, formaliteyi de yerine getirelim.
Hayır, formalite falan istemiyorum şu anda.
Bak.
Şu anda
Melsum.
Gökhan ağlama Gökhan ağlama.
Bu en büyük kupasını yapıyor şu an. Kupasını atıyor.
Sen şu anda nasıl oynuyorsun ama rahat ol.
Yazık ki.
Belki gönlünde sen varsın. Yok yok bitmedim.